Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz ya?
Yardım.
Ya ne yardım?
Yardım.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Şov.
Ya arkadaşım arkadaşım.
Ya böyle arkadaşlık mı olur? Buna ana geldi çarptı bana dururken. Ana. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Allah.
Lan ne oldu?
Allah.
Şey arayayım mı? EMS'yi.
Ya ne vuruyorsunuz kardeşim ya? Kendimi vallahi hiç iyi hissetmiyorum ya. Hiç hissetmiyorum ya. Niye vurdunuz bana ya? Ben sana ne ettim ya? Bak. Ben sana ne ettim ya? Ya biz sana niye vuruyorsunuz ya?
Ya
Allah Allah.
Dikkat et bak. Kasap çok ha.
Ya dikkat etme ya. Allah aşkına buranın suyu çıktı. Bu nedir ya? Ya bu reva mıdır insana yaptınız ya? Fenalaştım, yerde yatıyorum ya. Allah. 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 Bak la bir kolum bacağım yerinde durayım mı? Kaçma. Dur ben senin plakanı alacağım Allah.
İyi misin?
Ya iyi de kardeşim böyle araba mı kullanılır ya? O kolumu bacağımı kırsaydım bak hala kalbim kut kut atıyor ya.
Allah görmedim ben seni ya, kusura bakma.
Ya arka arka gidersin tabi göremezsin güzel kardeşim. Dikiz aynasından bakmıyor musun sen ya?
Ya göremedim ya.
Abi senin ehliyetin var mı ya?
Ya Allah aşkına şunlar süs mü ya? Şunlar süs mü? Bak bu alette koyulmuş bunlar. Kenara koymuşlar bunu. Süs mü buraya bakacın ya? Şuna bakacın şuradaki aleti ya.
Bizim araç ya. Sana yardım
düzeltiyordum ya.
Yalnız hacı bak bak. Araba nasıl bir bakar mısın?
Bak olacak bir böyle hareketler bana arabayı övüyor ya.
Şu arabaya bakar mısın abi? Bakar mısın şu araba? Bebek bebek.
Yok ya gerçekten burada insanlık bitmiş güzel kardeş. Burada insanlığa dair en ufak bir kırıntı kalmamış. İnsanlık bitmiş. Bu şehirde insanlığın sonu gelmiş. Şu an yani sana bakınca senin şu gözlerine, şu tavrına, rahatlığına, insanlığın bittiğine kanaat getirdim iyice. Umudumu aldın benden.
Hastaneye götüreyim seni kardeşim gel ya vallahi.
Ya hastaneye değil kardeşim, beni meyhaneye götür. Hastaneye değil, beni meyhaneye götür. Benim derdim insanlıkla. Doktor benim derdime bir çare olamaz yani, anlatabiliyor muyum sana? Bütün sinirimi patlattın güzel kardeşim gece gece ya.
Çökerttin yani şu an beni, resmen çökerttin.
Tamam lan kalk kalk tamam. Tamam çok sinirlendim ama yani hayatıma kastettiğini düşündüm yani. Yanlış mıyım kardeşim benim?
Yok canım estağfurullah öyle şey olmaz.
He. Yanlış mıyım yani? Yanlışsan yanlışsın de.
Doğru söylüyorsun
Efe'cim moderatörü hoş geldin. Tam da bir Hamit'in öfkelendiği bir andayız.
Abi kaza sana geldim, geri geri Adam haklı biraz Geri geri geliyor.
Buyur bir daha söyle.
Yolda geri geri gelinir mi? Gözünü seveyim ya.
Oğlum hanginiz bana çarptı lan? Bak hanginiz bana çarptı lan?
İşte gözlüklü abimiz çarptı sana ya.
Gözlükler, ikinizde de gözlük var lan, sen ne diyorsun?
Ben senin yanında. Ha doğru zaten bak onun farkına varmıyorum.
Bak senin biraz kafan karışmış.
Ya gözlüğüm benimle bağdaştığı için farkına bile varmıyorum.
Bu arkadaşın biraz kafası karışmış galiba, yanlış mıyım?
Gözlük benimle bağdaştı. Farkına varmıyorum gözlük taktım o yüzden.
He. Ya.
Gece mesela hala gözlük takıyorum.
Anladım. Ya şimdi tarz meselesi yani. Ben de gözlük takıyorum sonuçta. Bunların anısı var yani.
Evet o da
Bu gözlükler boş değil bak.
ya bu hediye. Benim abimden hediye.
Benimkiler numaralı bak. Siz güneş gözlüğü takıyorsunuz.
Benimki de babadan kalma ya. Hikayesi uzun.
Allah güzelmiş anısını.
Neyse dostlar, siz iyi insanlara benziyorsunuz. Başta bak danışıklığımız kötü oldu şimdi. Danışıklığımız kötü oldu. Burası böyle yani. Doğruya doğru, yanlış mıyım?
Doğru.
Büyük dostlar nefretle başlar.
He? Nefret. Ben sizden nefret et. Tiskindim başta. Hayata dair bütün umutlarımı aldınız en başta.
Heh, işte gerçek dost budur ya.
Bir kere böyle böyle konuşalım bir kere. Tamam mı?
Dost budur bak.
Ama sonra ne oldu? O dostluk farklı bir boyut aldı. Yani ufka yerini samimi bir ılıman bir iklime bıraktı. Yani anlatabiliyor muyum?